Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Hasat toplamaya çıktım. Dedim kötü olmasınlar, hemen şunları bir toplayayım, çocuklar yesinler. Birazdan çıkacağız arkadaşlar. Sabah yemek falan yaptım. Birazdan çıkacağız, çocuklarla hazırlandık. Hemen dedim bunlara da bir bakayım da. Sonradan çünkü akşam geç geliyoruz. Bu sefer unutuyorum, kötü olmasınlar. Yani şöyle. Dün annemle dışarıya çıkmıştık biliyorsunuz. Çarşının oraya gitmiştik. Oradan bir şeyler aldım. Size onları göstereceğim. Belki aranızda isteyen vardır. Gider bakarsınız. Yani daha biraz vardı çünkü. Altın olan çay kaşıklarından fazla yoktu ama yani yine de <laughs> bir şansınızı deneyin derim ben. Mehmet Ali sabaha kadar hiç uyumadı arkadaşlar. Yani şu birkaç gündür uyku problemi yaşıyor maalesef. Yastıktan mı kaynaklı yoksa benim babam her sene izine gideceğimiz zaman böyle birazcık stres olur. Uyku falan uyuyamaz. Ben de sabah Mehmet Ali'ye dedim, sen de babam gibi şeye mi girdin, izin sendromuna mı girdin dedim. Yok ya falan dedi ama bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi o birazdan yatıp uyuyacak. Ben de çocuklarla dışarıya çıkacağım. Yani öyle. Akşama annemlerde yapacağız. Annemle birazcık dedik dışarıya çıkalım. Artık öyle bir gün yapacağız. Dedim sizlere de hemen bir selam vereyim. Birazdan aldıklarımı göstereyim, sonra çıkalım. Arkadaşlar hazırlandık. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Annemlerle birazcık dışarıya çıkacağız. Şimdi çocuklar da hazırlandılar. Mehmet Ali de uykuya daldı sonunda. Gerçekten bütün gece hiç uyumadı. Ve şu anda da başım ağrıyor diye evin içinde dolanıyordu. Onun için biraz da sessiz konuşuyorum. Çocukları alıp çıkacağım şimdi. Ama size dünkü yaptığım en güzel vurgunu göstermek <laughs> istiyorum. Gerçekten vurgun diyorum. Çünkü böyle bir şınapa her zaman denk gelmiyor maalesef. Şimdi asıl fiyatını da bir dakika. 7.99'a çay kaşıkları vardı. H&M Home'da. Çay kaşıklarının kaliteleri o kadar güzel ki arkadaşlar ve mat. Leke belli etmeyecek bir materyal. Ben bunları bir kere daha görmüştüm ama aslında 7.99 bile bunlar için çok iyiydi. Ve bu kadar fazla seçeneği yoktu. Yani renk olarak bir de paketlerden fazla yoktu. Bir kere daha dikkatimi çekti. Alsam mı almasam mı diye düşünmüştüm. Şimdi dün önünden geçerken üzerinde tabii ki indirim yazdığı için hemen dedik bir 5 dakika H&M Home'un içini bir gezip gelelim. O arada bu kaşıkları gördük. 1.99'a düşmüş arkadaşlar. Metal renkli olanları 1.99'a düşmüş. Böyle iki tane paket bunlardan aldım. Yani bir pakette 4 tane vardı. Ben 8'e tamamladım.
Annem de aynı şekilde, o da 8 tane aldı. Böyle metal rengi kaşıklar almış oldum 1.99'a. Tabi bunlar metal oldukları için 1.99'aydı. Bir de arkadaşlar bunların altın olanları vardı. Asıl önce altın olanları almak için zaten yeltendim. Sonra da metallerini de görünce çay kaşığı da gerçekten bulunmuyor bir yerde. Ve bulduğunuz Türk yerlerinde bile pahalılar. Hani bu kalitede bir şeyi bu fiyatlara bulmanız pek mümkün değil. Bunlar da altın rengi olan çay kaşıkları. Gerçekten çok güzeller. Normal bizim bildiğimiz çay kaşıklarından belki bir tık büyük olabilir ama hani Almanların kahve kaşığı olarak kullandıkları cinsten. Ama yine de çok güzeller arkadaşlar. Yani kalite olarak da o kadar güzel ki mat. Bilmiyorum yani kameradan da iyiliği bu kadar güzel gözüküyor mu? Altın rengi olanları 3.99'a indirmişler. Tesadüf bir paket buldum, bunu kesinlikle alıyorum derken annem sağ olsun bir paket daha buldu. Artık hemen ikisini de kaçırmadan aldım. Altın rengi oldukları için bunlar 3.99'aymış. Metal rengi. Şimdi altında bu kadar revanştayken onu da 1.99'a indirmezlerdi. Yani bunlar metal olanları 1.99'a, bunları da 3.99'a aldım. Bence çok güzeller. Bunların da normal fiyatı 7.99'muş. Yani çok beğendim ben. Onun için bunları almak istedim. Bir de durun size onu da göstereyim. Burası biraz karıştı. Bunları şimdi birazdan kartonlarından çıkartıp yıkayacağım. Yani akşama artık. Şöyle iki tane mendillik arkadaşlar. Ben bunları geçen sefer gittiğimde de görmüştüm. Ama 12.99'a iki tanesi bana çok pahalı gelmişti. Bunları da önce 5.99'a, ondan da tekrar 3.99'a düşürmüşler. Bu iki tanesi artık dedim belki benim <laughs> nasibimdir, aldım. Yani iki tane böyle çok mesela sırf eşimle kendime falan sofra kurduğumda yani veyahut da bir tane arkadaşım geldiğinde böyle sunum yapmak için gerçekten çok güzeller. Veya denk gelirse devamını da alırım ama şimdilik anca bu ikisini denk getirebildim. Gerçi internetten hiç bakmadım. Durun aklıma geldi. Oradan da bir bakayım. Yani bu ikisi çok güzel denk geldi. Onun için bunları da aldım. Annemin balkonundan dedim size yeni bir çiçek update'i yapayım. Yani çiçekler gerçekten maşallah tebarekallah kendilerinden geçtiler iyice. Annemlerin şurada yukarı tarafta, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada kutlama oluyor. Orasını herkes böyle kiralayabiliyor. Daha doğrusu buradaki oturan sakinler kiralıyorlar veya işte ortaklaşa böyle bir kutlama yapıyorlar. Müzikler eşliğinde falan.
Onlar ona başlamışlar. 30 derece hava, 30 derece arkadaşlar, 30-31 dereceydi. Biz de çocuklarla birazcık dışarıya çıktık. Annemle beraber biraz gezdik, dolaştık. Dışarılarda bir şeyler yedik, içtik. Şimdi eve geldik. Akşam yemeğini annemlerde yiyeceğiz. Bugün akşam Türkiye'nin maçı var. Hem dedik Türkiye'nin maçını da beraber izleyelim, hem de beraber yemek yiyelim. Biliyorsunuz cumartesileri biz çoğunlukla annemde oluyoruz. Mehmet Ali evde. Ben de yemekleri dedim, sen bugün hiçbir şey yapma anneme, bugün ben yapayım yemekleri. Yemekleri getirdim şimdi, burada en son dokunuşları yapıp pişireceğiz. Yani evde yapıp getirseydim zor olurdu benim için. Bu arada bilmem görebiliyor musunuz, kara bulutlar çöküyor. Her an bir afet gelebilir. Burada ne zaman hava derecesi 30'un üzerine çıktı mıydı mutlaka böyle bir felaket oluyor. Biz de şimdi onu diyorduk. Annem böyle bir şey olduğu zaman hep çiçekleri aşağı indirmek zorunda kalıyor. Sanırım birazdan yine çiçekleri aşağı indireceğiz. Yani indirmediği zaman kazalar yaşanıyor maalesef. O yüzden çiçekleri indireceğiz galiba birazdan. Eyvah, gök gürlemeye başladı. Yani yağmur indi inecek sanırım. Haydi biz içeriye gidelim, yemeklerimizi bir hazırlayalım. Evet, yağmur başladı, mecbur çiçekleri aşağı alacağız. Buraya koysak yeter mi anne?
Koy, koy, koy. Bir önüne.
Tamam. Anne bunlar da pek ağırlar be. Nasıl indirip kaldırıyorsun her seferinde? Perdeleri çekeceğiz mi Yağmur?
Yok yok, onlar bir şey olmaz.
Tamam. Şu kenardaki çiçekler?
Onları da indiriver.
Tamam.
Onlara bir şey olmaz da.
Evet, yağmur da başladı bu arada. Ama normal falan. Bugünkü yemeğimizi de göstereyim sizlere. Akşam yemeğimizi sizlere de fikir olsun. Şöyle patlıcan, kapya biber, domates közledim, doğradım arkadaşlar. Şimdi bunu soğanları doğrayıp bunu salçalı bir sosla baharatlayacağız. Biraz böyle bir taşıma kaynatacağız. Bunu tepsiye alıp üzerine de böyle önceden hazırladığımız köftelerimizi dizip fırınlayacağız inşallah. Akşam yemeği fikrimiz böyle. Bir de evde brokoli vardı. Onu da çorba yaptım, getirdim. Kremalı brokoli çorbası. Şu onu da göstereyim size. Kıvamı bayağı iyi olmuş. Benim çocuklar çok seviyorlar. İnşallah herkese afiyet olsun. Size annemin biberlerini de göstereyim. Gelin size şöyle annemin çiçeklerini, biberlerini de göstereyim. <laughs> Rengarenk çiçekleri aratmayan biberleri. Hatta bir tane böyle de yeşil bana verdi. Eyvah.
Ben de eve gidince hop. Ay ay ay. Anne perde. <laughs> Şu an bildiğin ter döküyorum burada. Kapatıyorum kapıyı.
Kapı dursun bağımında. Kız onu şimdi alır aşağıya atar o şeyi.
Dur.
Dolandırır. Şeyin altına, koltuğun altına.
Neyse artık şuraya. <laughs> O riske girmeyelim şu an biz.
Onun üstüne.
Hayır, yan tarafta coştukça coşuyor.
Onlar hemen açıktalardı bak altına.
Evet, hemen girdiler aşağıya tarafa. Hayır, biraz sesini kısın şunun yani. Çeken var.
Herkes
Heye. Aslında güzel şey, bedava konser. Durup dinlemek lazım. Neyse ben telif yiyeceğim şimdi. Nasıl köpürüyor Yusuf senin? Sanırım biraz sonra gene bir pom gelecek. Ya. Elini değme çiçeklere oğlum. Bak dökülüyorlar. Anneanne çok üzülür, dökülüyorlar. Değil mi? Heh. Baba birden oldu olanlar. Ne? Islandı. Zaten ben geldiğimde basmışım içine. Ay uçacağız. Hadi içeri giriyoruz. Kuş içeriye. Gel bakayım çoraplarını çıkartalım.
Arkadaşlar, maçı kaybettik ve eve gidiyoruz.
Kapat gözünü.
Evet.
Çok kötü.
Ben gideyim.
Kenara geç. Kenara çekil Yusuf Selim.
Ben sana şunu bırakayım.
Mehmet Emin, onu mu bırakacağım bana?
Ne yapıyorsun sen İfa? Mit mir?
İfacım durma.
Dur. Yusuf Selim durmaz. Sen anneyle gel oğlum. Ah.
Sen bana yardım et bebeğim lütfen, tamam mı? Ben sensiz çünkü korkarım. Teşekkür ederim. Ay benim bebeğim, çok teşekkür ederim anneciğim. Sen anneye yardımcı olmak için burada kaldın. Peş peşe ama aynı arabayla gideceğiz. Olur mu?
Yok.
Evet. Arkadaşlar, çok moralimiz bozuldu gerçekten. Maalesef. Milli takımımızla gurur duyuyoruz ama maalesef artık EM'den çıktık. Gerçekten hop oturup hop kalktık. Yani hiç oturmadım diyebilirim. Oda oda gezdim. Hatta babam diyor sen bu kadar fanatik miydin diye dedim. Baba normalde hiç anlamam ama Türkiye maçı olunca. Of. Neyse. Canları sağ olsun, gurur duyuyoruz hepsiyle de. Bizim çocukların her bireriyle gurur duyuyoruz. Şimdi ama eve gidiyoruz. Haydi bakalım bir gidelim. Bu arada Almanya'da bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. Felaket neticesinde niteliğinde diyebilirim. Yani yağmurdan da gözümüzü açamadık bir türlü. Evet bebeğim, hadi bin arabamıza. Bin, seni bağlayacağım ben. Hadi bin. Haydi biz bir yerleşelim arabaya. Arkadaşlar arabamıza yerleştik, şimdi gidiyoruz. Mehmet Ali sonradan geldiği için o da kendi küçük arabasıyla geldi. Mehmet Ali'nin arabası da Schaltgetriebe, yani vitesli olduğu için onu ben kullanamıyorum. Zaten Mehmet Ali de kullandırmıyor. Eski bir araba. İşe gidip gelirken hem Mehmet Ali'nin işini görüyor. O yüzden arabayı aldı, şimdi yeni açtırdı. Yani bize de hiç asla kullandırtmıyor. Çünkü bayağı eski bir araba yani. Onunla başınıza bir iş gelse, bir de zaten ben çok uzun senelerdir, yani ehliyetimi ben 2009'da aldım ve 2009'dan beri hep araba kullanıyorum. Hiç araba kullanmadığım bir dönem olmadı. Hamileliklerimin bile 8. ayına kadar. Yusuf Selim zaten erken doğdu ama normalde hamileyken burada yasak belirli bir aydan sonra uzun yola falan gitmeniz. Ama biz uzun yola gitmediğimiz için ben hep araba kullandım yani. Aslanım lambamız açık kalmış. Sen lambamıza değmişsin. Anneciğim bilmiyorum ki babayla aba nerede? Baba nereye park etmiş ama arkamızdan gelen yok. Sanırım babayla abla önümüzde gidiyorlar. Yani öyle arkadaşlar. Ehliyet konusuna da nereden geldim şu an inanın kafam o kadar dağınık ki gerçekten çok moralim bozuldu. Yani bugün zaten böyle bir hisle uyanmıştım. Sanki kendi kendime yenilgiyi çağırmış gibi <laughs> hissediyorum kendimi şu an. Yani. Aha polisler. Eyvah, size bir şey söyleyeyim mi? Ben ne zaman şimdi anne evinde rahatlığı, anne evi rahatlığı diye bir şey var arkadaşlar. Yani uzun bir müddet anne evinde kalacaksın. İnanmıyorum, arkamız hep dolu. Sürekli bir polis, bir şey, belediye arabaları.
Akşam geç saat olduğu için herhalde böyle. Ne diyordum? Anne evi rahatlığı diye bir şey var arkadaşlar. Ben annemgilin evine gelirken hele bir de böyle akşam geç gideceksek eve. Yani başörtüler <laughs> çıkar, tülbentler takılır. Ondan sonra eğer sıcak havaysa yanımızda yedek kıyafetler gelir. Şu anda beni görmeyin yani. Ve ne zaman ben böyle yani tabiri caizse <laughs> çoban gibi sokağa çıksam sürekli bir polis kontrolüne denk geliyorum. Geçen sefer polisler durdurduğunda eve vardık. Mehmet Ali diyor ki bu kılıkta mı yakalandın? Zaten seni ciddiye bile alamamışlardır bu kılıkta diyor. Altımda başka bir renk, üstümde başka bir renk. Hayır bir de garajdan çıkıyoruz, garaja giriyoruz ya. Onun için böyle biraz salaş bir durumda çıkıyorum yola. Yani bir dalga konusu olma şeyim var yani. Allah'tan polisler tanıdık değil, Türk değil. Yusuf Selim önümüzdeki arabayı görüyor musun?
Ya.
Önde bir kıvırcık var oğlum. Kim o kıvırcık?
Ya. Baba.
<laughs> Evet, o senin baban.
Anne, baba,
Canımın içi babanın arabasında senin koltuğun yok. Ama seni polisler eğer öyle görürlerse babaya ceza yazarlar.
Evet arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İzlediyseniz lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın videolarımı. Umarım bir sonraki videoda yine görüşürüz. Bizlerden bu akşamlık bu kadar. Hepinize hayırlı geceler.